Stan tembel bir bekardır.
What?
Aa, fareler mi? Burayı temizlemenin zamanı geldi gibi görünüyor. Bunu daha sonra yapabilir. Şimdilik atölyemize gidelim. Hey, neredeyim ben?
Hmm. Are you crazy?
Yüzünü silelim. Yeni bir görünüm çizelim. Biraz makyaj. Postişler hazır. Vay canına. İşte gerçek saç kesimi. Biraz kesmemiz gerekiyor. Saçın geri kalanını yapıştırıcıyla karıştıralım. Birkaç vuruş daha. İşte saçlar hazır. LaLiLu büyüsü bir kuyruk yaptı. Bak, işte burada. Ne? Bu ne böyle? Harika ama işimize yaramaz. Aa, şimdi anladım. Voila! Yüzgeçleri pırıl pırıl. Vay canına, şuna bakın.
Hi there.
Huggy Wuggy hala sakinleşmeyi, fast food yemeyi ve evcil hayvanıyla oynamayı seviyor. Ama bazen dışarı çıkmalı. Biraz neşelenme zamanı. Aa, bir kabuk. En sevdiğim radyo istasyonu. Parazit mi var? Ups, bu bir yengeç. Affedersin. Tatili çok seviyorum. Bu geziyi küçük bir sualtı macerasına dönüştürmek ister misin? Bizimle gel. Yüzünü yıkayalım.
What?
Ve gözlerini çizelim.
I love it.
Ruj sürelim. Çillerini ve kaşlarını ekleyelim.
Thank you.
<laughs> Kürk harika bir saç modeli malzemesi olacak. Aa, saçlarım çok dağınık. Bekle, tarayacağız.
Oh my god.
Postiş yapmak için ipleri çözelim. Güzel pembe saçlar. Bayıldım. Görünümü kabarık bir kesim ve bir fiyonkla süsleyelim. Maniküre ihtiyacımız var. Güzel görünüyor. Bir kuyruk hazırlayalım. Yumuşak dantelli yüzgeçler. Ne kadar şirin.
Oh.
Hey, bir şey unutmuyor musun? Elbette. Yüzgeçler görünümün en iyi parçası.
Hmm. No.
Vay canına, ne kadar güzel. Kesimisi çok güzel görünüyor. Evet, favori mağazam açık.
Woohoo!
Vay canına, yeni bir koleksiyon var.
Mm-hmm.
Bu çizgiler çok moda görünüyor. Pantolon mu? Bunları giyemem. Aa, burada ne var? Bunun gibi ayakkabılar görünümümü mükemmel bir şekilde tamamlayacak.
Hmm.
Bunlar uymuyor. Aa! Aa, çok korkunç. Yardıma ihtiyacın var mı? Hiçbir şey bulamıyorum. Aa! Bir dakika. Kürk mantoyu dene. Görünümünüzü mükemmel bir şekilde tamamlayacak.
Oh, okay.
Hmm, fena değil. Bu güzel yüzgeç müessesemizden.
How sweet.
Vay canına. Çok iyi hizmetiniz var. <laughs> Teşekkürler. Robo heykeltıraş ayrıntıları kesip attı. Teşekkürler. Hangi rengi seçiyoruz? Yeşil. Akrilik cilayla kaplayalım. LaLiLu büyüsü dişli bir tırtıl zinciri yaptı. Parçayı tamamlayalım. Gezici robot şekil almaya başlıyor. Eşyaları nasıl tutacağım? Bu konuda sana yardım edeceğim. Sorun yok. Teşekkürler. Boogie Boot'un bir ekrana ihtiyacı var. Ne kadar havalı. Kimin yardıma ihtiyacı var? Huggy Wuggy temizliği tamamen unuttu. Tamam, pes ediyorum. Böyle bir dağınıklığın içinde yaşayamam. Temizleme botu buraya gel. Burada neden bu kadar çok çöp var? Rusty, temizle seni tembel robot. Hepsi bu kadar. Temizledim. Aa, sanırım bitirmişsin.
What a day!
The best of the best of times.
Wow.
Hmm, tam zamanında. Merhaba. Aa, harika. Artık yeni bir asistanım var. Aa, yabancı. Çöp kutusuna mı gideceğim? Rusty, git buradan.
Ups, mükemmel temizlik. Vay canına, inanılmaz sonuç.
Bye bye.
Huggy Wuggy dışarı çıktı. Aa, artık dinlenebiliriz. Pipetleri alalım. Saralım. Ups, arduvaz kalemi kırıldı. Bir ruj için kullanabiliriz. Boncuklu bir kapak ekleyelim. Set bir kibrit kutusuna sığabiliyor. Kapakta şeffaf plastik var. Deniz dekorlu bir hediye seti küçük moda tutkunlarını mutlu edecektir. Güzellik butiğine hoş geldiniz. Tüm denizlerin ve okyanusların en iyi parfümleri bizde.
Yeah.
Ne seçsem? Bu kokuya ne dersin?
Hmm.
Hapşu! Hayır, teşekkürler. Bir ruj setine ne dersin? Sezonun en trend tonları. İlginç, bakalım.
Whoa.
Kırmızı en sevdiğim renk. Peki ya pembe? Denemem lazım.
Hmm.
Muhteşem. Sana çok yakıştı. <laughs> Teşekkürler.
Bye.
Kisi eve gitti ama güçlü bir akım kutuyu elinden düşürmesine sebep oldu. Aa, hayır. Kutum nerede? Bunu düşürmüşsün. Aa, teşekkürler.
Bye.
Aa, aşık olmuş gibi görünüyor. Strafordan bir daire alalım. İkiye katlayalım. Yapıştıralım. Mat mükemmel bir kumaşa dönüştü. Kenarlar köpük kağıtla süslenmiştir. Aa, bebeğim bize bir portal aracılığıyla gelmişsin. Portalı ahşap detaylara dönüştürelim. Yemek çubukları destek oldu. Ayaklarına dikkat edelim. Güzel eşarp. Bunu zanaat için kullanalım. Her yastığa dikelim. Hazır. Böyle muhteşem bir kanepede dinlenmek çok güzel.
What?
Yine mi dağınıklık? Ne yani? En sevdiğim koltuğa oturamaz mıyım? Şu makinelerin yükselişine bakın. Tamam, tartışmaktan yoruldum. Yere uzanacağım. Botlar sahiplerine yardım etmeye karar verdiler ve muhteşem bir kanepe sipariş ettiler. Size bir teslimatım var. Yastıklarla birlikte geliyor.
Vay canına, şuna bakın. Hii! Aa, uyumak çok güzel. Teşekkürler Boogie Boot. Harika fikir. Huggy uyurken bile Kissy Missy'yi düşünüyor. Aa, ilham perisi. Çok eğleniyoruz. Her zaman birlikte olacağız. Huggy heyecanlı bir şekilde uyandı. Aşk kreatif olmana yardım ediyor. Onun portresini çizmeliyim. Sahibimiz çıldırmış gibi görünüyor. Ciltli bir karton alalım. Ne güzel bir ton. Ups, komik bir yüzümüz var. Bu Kissy Missy. Sadece kürk ve kirpiklere bakın. Çerçeveyi dantelli kurdele ve parıltılı köpük kağıtla süsleyelim. Kalpler portrenin etrafında uçuşuyor. Gerçek bir başyapıt.
La di da di da di da.
Arka planı vurgulayalım. Şimdi uygulamaya koyulalım.
Da hmm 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 hmm.
Resim o kadar güzeldi ki yazar bayıldı. Bu portreyi ilham perime gönderiyorum. Kissy Missy kimseyi beklemiyordu.
Oh.
Size bir teslimatım var.
Huh?
Bu tuhaf. Bir şey sipariş etmemiştim.
Amazing!
Bakalım. Vay canına. Bu benim. Ne kadar hoş. Kutu ahşap oldu. Kenarları için şeritlerin daha eski görünmesini sağlayalım. Sabitleyelim. El baskıları çok kreatif. Ama içinde ne var? Göle gizemli bir kutuyu kim düşürdü? Aa, bak ne buldum.
Hi there.
Merhaba, sen de fark ettin mi? Aa, seni gördüğüme sevindim. Orada bir şey var. Hadi bil bakalım. Topu pembeye boyayalım. Saç stilini şekillendirelim. Sevimli kıvırcık kuyruk. İlginç bir tarz. Tanıştığımızda memnun oldum. Boru temizleyicisini balonlardan geçirelim. Böyle dokunaçlarla Mommy Long Legs'i yakalamak imkansızdır. Aa, vantuzları unuttuk. Şimdi oldu.
Onları hareket ettireceğim. Sen kimsin? Kissy, önce kim olduğunu öğrenelim.
Okay.
Aa, ben sizin en büyük hayranınızım. Hatta idolüm için bir hediyem var. Bu altın kabuğu alın. Ups, tuhaf hissediyorum. Teşekkürler, çok naziksiniz. Aa, düşürdüm. Ne kadar utanç verici. Mommy Long Legs böyle durumlar için doğmuş. <laughs>